Merhabalar, hoş geldiniz. Soru cevap videomuzun dördüncüsünü çekiyorum. Hem de kiminle? DerinArslan konuğumuz. Derin, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz gergin olduğumu belirtmek istiyorum. Ben kamera görünce oluyor bende.
Biz bizeyiz. Hala laptop kamerasına bakıyorum.
Ya alışkanlık.
Neyse.
Ay.
Başlayalım mı ya da bekleyelim istersen.
Gerginliğimin mi geçmesine?
Çünkü Can'la da beklemiştik. Bu arada Can'la olan soru cevap videomuzu izlemediyseniz yukarı link bırakıyorum. Böyle Can'ı da beklemiştim. Seni de beklerim sonsuza kadar.
Biraz bekleyebiliriz ya.
Tamam. Ben alışım.
Ama hani yok bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Başlayalım.
Ya normal sohbet havasına zaten.
Başlayalım. Evet.
<clears throat> Öyle. Şimdi.
Gözüm kayıyor.
<laughs> Tuna Güngör demiş ki, saçında en kötü duracak renk sence hangi renk?
Hı. Hı. Sarı. Yani şöyle, ben saçımda çoğu rengi denedim. Çoğu rengi denedim. Geçicisini de denedim.
Sarıyı denedin mi?
Kalıcısını da denedim. Ama sarı bana asla yakışmıyor ve hasta gibi gözüküyorum. Ya benden sarışın olabilir.
Çok beyaz tenli olduğun için büyük ihtimal.
Benden sarışın olmuyor. Çirkin duruyor.
İkinci soruya geçiyorum.
Peki.
Buğra demiş ki, Eightborn açıldığında yeni karakter açacak mı?
Öyle bir düşüncem var, evet. Aklımda birçok karakter hikayesi var. Ama birkaç tanesi daha öncelikli benim için. O yüzden sunucumuz açıldığında da
Bir açılsın da onu <laughs> düşünürüz.
İnşallah bakalım açılsın. Aklımda birkaç karakterim var.
Diğer soruya geçiyorum. Cihan Koca.
Yan sormuş.
Canım arkadaşım Cihan. Canımız. Demiş ki, bu güzelliği neye borçlusunuz? İkinizden de ayrı cevap bekliyorum.
Çok teşekkürler.
İnceliği için çok teşekkür ederiz Cihan'a. Yani böyle çok tatlı sormuş. Yani almak istedim soruyu. Öyle. <laughs>
Sağ olsun. Ben de şöyle bir huy var bu arada. Böyle biri beni eleştirdiğinde ters tepki veren bir insan değilim. Ama hani duymayı da çok istemem açıkçası, çok yakınım değilse. Ve eleştiriden hoşlanmadığım kadar iltifattan da hoşlanan bir insan değilim. Çünkü şey oluyor bana, ne söylemeliyim şu an? Ne yapayım? Mimik yapmalı mıyım?
Ben de böyle şey oluyor.
Gülümsesem?
<laughs>
Kasılıyorsun böyle. Yani ben tepki veremiyorum iltifata.
Bu arada çok fazla şey var.
Teşekkürler ama.
Güzel şey söylemişler. Genel olarak hepsi için yani bana da gelmiş, sana da öyle, hani hatta bana soru falan gelmiş.
Hı hı.
Yani hepsine teşekkür ederiz. Onları tabii ki alamadım. Mesela hani çok güzelsin falan. Daha farklı sorular seçmeye çalıştığım için bir de hepsini almam mümkün değil. O yüzden teşekkür ederiz güzel şey yazanlara. Derin adına ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet, diğer soruya geçiyorum. Lemons demiş ki yapmayı en sevdiğin şey.
Böyle hayatım boyunca hep böyle hobim, belli başlı hobilerim olmamasından yakındım. Genel olarak insanların yapmayı sevdiği çoğu şeyi yapmaktan ben de hoşlanırım. Ama buna en sevdiğim şey diyebileceğim bir şey yok. Hani tek başıma vakit geçirmeyi çok severim.
Ben de seviyorum.
Film izlemek, oturup kitap okumak, bu tarz şeyler beni çok mutlu ediyor. Hani çoğu zamanında erkek arkadaşlarımla bu yüzden çok kavga ettiğim oldu. Ama hani dediğim gibi belli başlı benim en sevdiğim şey diyebileceğim şeyler yok.
Peki. Diğer soruya geçiyorum. Berat Ali demiş ki neden Eightborn? Bu arada bunu ben Can'la mesela konuşmuştum. Nasıl oldu yani? Hani neden değil de nasıl oldu Eightborn?
Nasıl oldu? Şöyle, ben zaten bilgisayar başında vakit geçiren bir insanım. Oyun oynardım arkadaşlarımla. Ne bileyim Discord'da takılırdık falan. Sonra ben Tuğkan abinin bir tane storiesini gördüm. Rol muhabbetlerine de daha önceki Twitch yayıncılarından biraz hakimim. Onun dışında hiç oturup rol izlemedim. Hiçbir sunucuda rol yapmadım. Sonra dedim ki ne kaybederim, başvurayım. Çünkü bununla çok dalga geçiyorlar ama ben bir ara doğaçlama tiyatro yaptım ve dedim ki bıraktığım için üzülüyordum.
İyi ki de başvurmuşum.
Dedim ki bu şekilde devam edebilirim. Sonuçta
Mantıklı aslında, evet. Yani
roleplay'de bir nevi doğaçlama tiyatro yani. O yüzden başvurdum. Bunu da dile getirdim, doğaçlama tiyatro mevzusunu. Ondan sonra başvurdum, kabul edildi. Bu şekilde başvurdum. Ama yani herhalde hayatımda böyle ilk defa kendim için farklı bir şey yaptım. Hani hiç aklımda, planlarımda olmayan bir şey yapmıştım. Ve hayatımı etkiledi, hayatımı değiştirdi.
<laughs> iyi ki de yapmış. <laughs> Hemen kendime pay çıkartıyorum.
Böyle.
Diğer soruya geçiyorum o zaman. Onur Gürkan demiş ki, bunu geçsek mi?
Ne demiş? <laughs>
<laughs> Senem'de en sevmediğim bir huy, özellik. Biz bu arada bayağıdır tanışıyoruz yani.
Evet.
Zaten sunucu bir seneye geçti. Yani sunucuda Eightborn'da tanıştık ama başından beri yani buluştuk filan.
Aynen, bayağı oldu. Benim Eightborn'da ilk yüz yüze tanıştığım insan Senem. Daha önce hiç kimseyle yüz yüze görüşmedim. Önce Senem'le görüşmüştüm.
Pişman mısın?
Hayır değil.
Ben de. <laughs>
Senem vardı, biri vardı. Bir de Gamze abla vardı. Gamze ablalarda kalmıştık o zaman.
Evet.
Senem'de sevmediğim özellik.
Evet.
Şimdi objektif olarak konuşacak olursam, çünkü objektif konuşmazsam yok derim. Çünkü Senem'in bana karşı hiç kötü bir şeyi olmadı.
Bu arada muhakkak vardır yani. Hani benim sevmediğim bir şeyin. Olur çünkü kimse mükemmel olmadığı için.
Tabii ama hani bana karşı hareketlerinde öyle bir şey olmadı. Hani ne bileyim tavrı bir şey beni kişisel olarak rahatsız etmedi. Kötü yan olarak gördüğüm şunu söyleyebilirim. Senem çok toplu bir insan. Ama şey değil, toplu olması kesinlikle sıkıntı değil. Çünkü toplu gayet güzel bir huy bence bu.
Düzenli diyelim hani.
Düzenli. Mesela ben de tam tersidir. Ben temizimdir ama dağınığımdır. Yani çamaşır suyuyla falan temizlik yaparım. Sürekli temizlik yaparım ama kıyafetlerim dağılır mesela. Ben de dağınığımdır. Her şey her yerdedir böyle. Ya sevmediğim olarak şuna getireceğim olayı. Mesela Senem her şeyi dağıldığı an topluyor.
Ya ben temiz, düzenli, ben de böyle bir insanım.
Bir tık beklese belki. Aynen. Ya dediğim gibi düzenlilik bence hiç kötü bir huy değil. Ama mesela böyle yemek yiyoruz. İşte oturup keyif yaparsın ya yedikten sonra. Senem kalkıyor toplamaya başlıyor.
Ama ben topluyken keyif alıyorum öyle, o yüzden. Ama bu mesela bazen düşünüyorum karşımdaki rahatsız oluyor mudur diye.
O da doğru, ona da bir şey diyemem ama.
Çünkü asla istemem. Hani ben orada bir şey yaparken o kendini kötü hissetmesin diye.
Hı hı.
Yani ilk defa da gelmiyorsun artık zaten mesela sen buna şey yapmıyorsundur. Çünkü Senem öyle artık diyebiliyorsun.
Aynen aynen.
Ya da ben mesela derin bunu niye kaldırmadın demem yani hani.
Evet.
Başkası sıkıntı değil, ben kendim öyle rahat ediyorum.
Mesela ilk başta ben de rahatsız oluyordum. Hani şimdi kalkayım mı, yardım edeyim mi, ben de toplayayım mı?
Ne yapıyor bu manyak? <laughs>
Ama hani biraz dinleneyim ondan sonra toplayayım diye düşünüyorum. Ama sonra Senem'e alıştıkça ona da alışıyorsun.
Öyle. Diğer soruma geçiyorum. Ahmet Yasin Doğan demiş ki ilk RP'ye ne zaman ve hangi karakterle başladı?
Ama aslında az önce cevaplamıştım. RP hayatına ilk Eightborn'la başladım.
Evet.
İlk karakterimde çok kaliteli hikaye yazamadığımdan, o dönem RP mantığını tam oturtamadığımdan aşkım Çakır'dı. Ama yine de bir tık iyi bence karakterin hikayesi. O da sürpriz.
Güzeldi bu arada.
Bakalım asıl hikayesi neymiş?
Yani şu ana kadar olan kısımda
<laughs>
izleyip göreceğiz.
Aşkım bayağıdır eski bir karakter zaten.
Evet evet.
Yani server'ın en başından beri var herhalde, değil mi?
Bayağı. Lavinia aşkım.
Evet ya, senin bir tane karakterin var.
Aha, çok yakınlardı ya.
Evet, en yakın arkadaşıyla hala sapık gibi mesaj atıyor mesela Senem'in karakterine.
<laughs> Duygulandım. Neyse. Ağlamayacağım. Geyla Nix demiş ki yayınlarında yapmayı en sevdiği konsept.
Öyle yayınlarda en çok aslında sohbetten keyif alıyorum ama bu genelde rol zamanı oluyordu. Role geçmeden önce böyle chatte yapılan yarım saatlik, bir saatlik sohbetler ya da ne bileyim video günlerinde videolara geçmeden önce yapılan yarım saatlik, bir saatlik sohbetler çok mutlu ediyor beni ya. Çok kaliteli muhabbetler dönüyor bazen ve ben ondan çok keyif alıyorum. Aslında yayınlarımda gerilmesem, gergin bir insan olmasam daha kaliteli şeyler çıkacağına inanıyorum.
Bence zamanla geçer gibi. Çünkü seni ben düşünüyorum, ilk kamera açtığında daha farklıydın, şimdi daha farklısın.
Evet ama yine tam olarak ben değilim.
Evet.
Yani sen benim gerçek halimi biliyorsun.
Siz bir de kamera arkasını görün. <laughs>
Aha, şu anda öyle mesela.
Zamanla olur diye düşünüyorum ben.
Umarım.
Diğer soruya geçiyorum. Ahmet Yasin Doğan demiş ki, ikinci sorusu bu arada. Kendisi çok fazla soru sormuş bu arada. Teşekkür ederim ekstra, yani teşekkür ederim zaman ayırıp sorduğu için. En büyük korkun ne demiş?
<clears throat> Korktuğum birkaç şey var ama şunu anlatayım. Benim bir fobim var aslında. Böcek fobisi. Ama şey değil. Hiçbir insan böceği sevmez. Böcekleri sevmez. Ay ne kadar güzel böcek. Tıpış tıpış yürüyor işte falan diye bir tepki vermez hiçbir insan zaten.
Yani Tuğkan abi dışında. <laughs>
İstisnalar <laughs> var. Ama şey hani böyle benimki üstüme herhangi bir böcek konsa
Böyle huylanıyor musun? Şey mi oluyor?
korkudan bayılırım. Ağlamaya başlarım, ağlama krizine girerim. O yüzden benim hayatım boyunca arkadaşlarımın hepsi bilir bu huyumu.
Tamam, düşünme.
Bir şey oldum, kötü oldum pardon.
Geçelim mi?
Yok yok. Arkadaşlarımın hepsi bilir bu huyumu ve benim hayatımda kaldıramadığım tek şakadır bu. Bunun şakası olursa gerçekten hani büyük bir reaksiyon veriyorum. Hatta Gökay bir kere ağlatmıştı beni bu yüzden geçen İzmir'e geldiğimizde. Ondan sonra dalga geçiyorum falan sanmıştı ama halbuki ben oturmuş ağlıyordum.
Hafızam.
Hani sadece tarif etmişti.
Hatırlamıyorum.
Bir şey de yapmamıştı aslında ama çok kötüyüm bu konuda.
Hadi ya.
Söylemek ne kadar güzel bilmiyorum ama hani gerçekten bununla dalga geçen birin olursa büyük ihtimalle banlarım kanaldan <laughs> falan da kaldıramıyorum.
Bunu unutmamam gerekiyor. Hemen kazıyım hafızamı. Hoş değil. Yapmayın. Diğer soruya geçiyorum. Yaşar Barankaya demiş ki en sevdiği yemek ve en sevmediği yemek. En sevdiği ve en sevmediği. Öyle net bir şey var mı?
Var. En sevdiğim yemek sanırım kebap.
Bayağı sabah akşam kahvaltıda akşam yemeğinde kebap yiyebilirim. Ya da sarımsaklı yoğurtlu mantı.
Hadi ya.
O da sabah akşam fark etmez. Bende öğün olayı yok zaten.
Artık hiçbirimizde yok.
Sabah kalkınca da akşam yemeği yiyoruz.
Düzenimiz o kadar saçma ki.
Sevmediğim yemek de
Asla yemeyeceğim.
baklagil.
Hmm.
Baklagil yiyemiyorum. Ama şey de değil. Tat olarak mı? Çünkü tadını çok seviyorum.
Bu alerjinle bir alakası var mı?
Mm-mm. Tadını çok seviyorum. Ama yerken güzel geliyor. Ama yedikten sonra sanki midemde değil de boğazımdaymış gibi hissediyorum.
Hmm.
Midem bulanıyor. Ama tadını severim baklagillerin de. Bu kadar.
Peki, diğer soruma geçeyim. Berk olabilir, Burak olabilir. BRK Yılmaz diyeyim. Hangi tarzda oyun oynamayı seviyor demiş.
Ben survival oyunlarını çok seviyorum. Özellikle Rust'ı. Şey var. Forest var. Gerçi Forest çok sevmiyorum ama.
Bir ara girdik, çok uzun sürmedi.
Evet, girmiştik. Ya survival oyunlar niyeyse bilmiyorum. Gelişen bir şey var ya ortada. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Şey mi peki? Mesela ben hatta ben çoğu oyunu arkadaşlarımla yani ekip olarak oynamayı seviyorum. Bu tarz oyunlarda da böyle tek değil de yani tanıdığım, bildiğim, sevdiğim, eğlendiğim insanlarla girmeyi çok seviyorum.
Hı hı. Evet, ya şöyle, eğer kalabalık giriyorsak survival oyunları tercih ederim ya da FPS. Ama tek giriyorsam hikayeli oyunları tercih ederim. Girip de tek başıma CS atmıyorum. Çünkü hani FPS'e çok fazla yatkınlığım yok ama oynamaktan keyif alıyorum. Arkadaşlarla olunca bu bana zevk veriyor. Ama gidip de tek başıma CS, Valorant falan oynamıyorum.
Aynen bende de öyle.
Ya da Rust'a tek başıma girmiyorum. Tek başıma olduğumda genelde Tomb Raider serisini falan oynuyorum.
Sims filan <laughs>
Sims'i, yo Sims'i de aslında tek başıma girmiyorum. Sims'i Discord'da, aynen Discord'dayken giriyorum.
şey yayın bize yayın açıyor. Bu arada eğlenceli oluyor. Mesela ben böyle seni izlediğimde hı hı, hani böyle şey oldu.
E sen de gelmiştin.
Ben oynamıyorum ama ben normalde de izlemeyi pek seven biri değilim.
Hı hı.
Hani yayın, oyun izleyeyim falan.
Oyun.
Ama eğlenceliydi yani o zaman.
Evet, bir de hani şey böyle tanıdık bilindik karakterler yapıyoruz ya, tatlı geliyor o yüzden.
Aynen. Evet, diğer soruma geçiyorum. DZKR 11 demiş ki yayıncılıkta bitti artık. Yayın yapmayacağım dedi mi? Böyle canına tak etti mi?
Her yayının sonunda. <laughs>
Tabii. <laughs>
Yok yok yani üf, sıkıldım dediğim zamanlar oldu. O da yayınlarla alakalı bir şey değildi. Yani Twitch'le alakalı bir şey değildi. Ama onun dışında öyle bir hani, yeter demedim hiçbir zaman.
Daha demedin.
Çok yakınım ama. Çok yakınım.
<laughs> Diğer soruya geçiyorum. Berke demiş ki hayatında aldığı en büyük risk. Aldın mı ya da?
Aldım. Ama bu anlatabileceğim bir şey değil.
Geçebiliriz.
Herhalde şey olurdu. Hayatımın bir döneminde komple hayatımı değiştirdiğim bir dönem vardı. Ve bu dönemde de <clears throat> dedim ki artık ben çalışacağım, kendi evime çıkacağım, paramı kazanacağım ve bir şeyler. <laughs> Orası anlatamayacağım kısımlar. Ama o dönemde sanırım ya. Hani şu an herhalde Allah korusun birilerine bir şey olsa, yakın tanıdığım, güvendiğim insanlara bir şey olsa tek başıma çok kolay idare edebilecek bir insanım. O yüzden iyi sonuçlandığını düşünüyorum.
Bu güzel bir şey. Seni güçlendirmiş. Diğer soruya geçiyorum. Bora demiş ki saç rengini neden sürekli olarak değiştiriyor?
Bu arada Kadircan'ın kafe kupasıymış.
<laughs> Kadircan'a buradan sevgiler.
Buradan da Kadircan'a selamlar.
Kendisi askerde.
Ne denir ki? Hayırlı tezkereler mi denir?
Evet. <laughs> Evet Derin.
Şöyle <clears throat> hep derler ya işte kadınlar depresyona girdiğinde saçını kestirir, boyatır. Evet, bir bakıma doğru. Yani sen de yaşamışsındır.
Yani bir değişiklik istiyorsun evet, ve yapabileceğin en şey saç.
Bir değişiklik.
Yani biz de oynayabileceğimiz böyle.
Aynen öyle. Ama benimki şey değil, hani yaşadığım şeylerden dolayı falan değil. Ben sıkılıyorum. Farklılık seven bir insanım. Farklılık derken üf, herkesten farklı olmalıyım değil. Diyorum, çok böyle durdum, biraz da farklı göreyim kendimi diyorum. O yüzden de sürekli saçımla oynuyorum.
Sen bu konuda cesaretlisin de. Takdir ediyorum. Mesela ben yani turuncu, gri anladın mı?
Nasıl yani? Ha.
Mesela ben yapamam. Yani isterim ama cesaret edemem.
Şöyle şu anki kafam, yani şu anki aklımda kendi saçlarım olsaydı eğer kafamda, kendi doğal saçlarım olsaydı ben de yapamazdım. Yani yapma. Yapma.
Yapma kuzu. <laughs> Son soruya geçiyorum. Benim sorum. Şöyle, zamanı durdurma şansın olsa hangi yaşta kalmak isterdin? Yani biraz ütopik olacak ama hani bir yaşta kalacaksın hep. O hangisi olurdu?
Peki geçmişten şu ana kadar hayatımdan bir yer mi söylemem lazım?
Yo mesela şey de olabilir. Atıyorum bence 30'lu yaşlar çok güzel. Ben 30 yaşında kalmak isterdim gibi de olabilir.
Ben eğer herhalde 24'ümde ya da 25'imde kalmak isterdim. Çünkü hayatın en güzel dönemleri bence 20 ile 30 arası. En böyle uçuk, en eğlenceli, en genç artık.
Kesinlikle.
Küçük de değilsin, çok da büyük değilsin. Ama böyle olgunlaşmaya başladığın, karakterinin tamamıyla oturduğu, gerçi karakter hiçbir zaman tamamıyla oturmaz. Her zaman bir şeyler olur.
Yani sürekli bir şeyler öğrenirsin de.
Ama herhalde 24-25, çünkü o zamana kadar hayalimdeki <laughs> insanı da bulmuş olabileceğimi düşünüyorum ve onunla zaman durdurabilsem hayatımı da oturtmuş olurum diye tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah.
2 sene sonra bu videoyu izleyip ağlayacağım büyük ihtimalle. <laughs> Bir şey olmamış. Ama herhalde 24-25 olurdu ya.
Mantıklı. Güzel bir seçim yani. Bu arada bu sorularda vardı, almadım da yaşını söylemek istersen. Bilmiyorum, ister misin?
Sanırım o olayları çok bilmiyorum ama 22-23 bir şeyler. Ama 22 sanırsam. Hani gün almışsın, onu bitirmişsin, adım atmışsın, oradan çıkmışsın.
Ya şey oluyor. He.
Yok onlar <laughs> bende.
Ya bence mantık olarak kaçlıysan şu anki yıldan çıkartacaksın. Tam olarak daha o ay gelmediyse doğduğun gün.
Hı hı.
Hani yakınlaşınca ben artık söylerim onu. Hani az kaldığı için.
Hı.
Ama bizde şey oluyor. Bu arada Türkiye'ye özel bir şey. Atıyorum işte aslında tam 20 yaşını dolduruyorsun. Ama 21 diyorlar hemen. Öyle şeyden dolayı senin kafan karışmıştır.
Hı.
Yani daha anladım.
Ben çok bilmiyorum işte. Ben 98'liyim.
Yani siz anlayın.
Hadi hesaplayın.
Teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Evet, videonun sonuna geldik. Bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Onun dışında kanala abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın ve
Ve ufak bir zil var orada. Ona da basmayı unutmayın.
Derin'in linklerini de aşağı bırakıyoruz. Takip edin. Onun dışında şey söyleyecektim. Kimi görmek istiyorsunuz? Yani tabii ki mümkün olmayabilir hepsi ama kimi görmek istiyorsunuz soru cevap videolarında? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim beni buraya çağırdığın için.
Ben teşekkür ederim kırmadığın için.
Çok mutlu oldum yani. Keyifli vakit geçirdim.
Ben mutlu oldum.
Önce sana, sonra izleyenlere çok çok teşekkür ediyorum.
O zaman görüşmek üzere bir sonraki videoda.